Kitabınızın şiirlerden oluşmuş bir kitap olduğunu düşünürsek biraz duygusallık da mı vardı o zaman? Yani bu duygu dünyası da mı besledi yazıları aslında?
Doğrudur. Yani tabii duygu dünyamız var dersek böyle geniş bir ifade kullanmış oluruz ama şiir tadı dediğimiz yazı türünde kesinlikle bir duygu yükünün olması gerekiyor. Çünkü normal bir yazıda yazdığınızda bu yazı okuyucu tarafından okunur ve geçer. Ama şiirde öyle değil. Şiirde belli bir ahengin, belli bir ritmin, belli bir düzenin olması gerekir. Ha bu yazana göre ve okuyana göre değişir. Demin size de ifade ettim. Bir gün bir radyo programında arkadaş benim şiirimi okuyarak programa girdi ve ben elim şakağımda dinledim. Çünkü ben bu şiiri bu kadar güzel okunabileceğini düşünmüyorum. Çünkü ben yazarken o ritimde düşünmemiştim. Tam tersini düşünelim. Geçen sene bir okulda konferanstayım. Çanakkale ile alakalı bir konferanstı. Çanakkale şiirimiz var. Birçok radyoda okunan şiirimiz. Bir genç arkadaşımız bu şiiri okudu. Ama güzel okudu. Fakat ben şiiri tekrar o okuduktan sonra iki kıtasını tekrar okudum. Çünkü benim yazdığım ritim, ahenk o değildi. Benim okuduğum şiir belki sesim güzel olmayabilir, ne bileyim o ritmi, ama o ritimle, o ahenkle yazıldığı için öyle okunması icap ediyor. O yüzden şiir tadı dediğimizde bir ritim, bir ahenk, bir düzen şart.
Hı hı.
O yüzden duygu yüklü diyebiliriz.
Peki yazı hayatınıza makalelerle, dergicilikle başladınız. Sonra kitaba geçiş nasıl oldu?
Evet, bunlar tabii birikti. 2008, 2009, 2010 yıllarında artık biraz namaz platformu ve namazla alakalı çalışmalarımızı arttırdık. Münferit olarak diyebiliriz bunlara. Dernekler, ben birçok sivil toplum kuruluşunda, ben Başakşehir'de ikamet ediyorum bu arada. Başakşehir'de birçok sivil toplum kuruluşunda organizasyonlara katıldık. Tabii bu hareketlediğimiz sizin de çok yakından tanıdığınız Cemil Tokpınar. Selam söyleyelim, az önce de beraberdik. Cemil Tokpınar'la biz komşuyuz. Beraber gidip geliyorduk işe. Ya Sadettin, bu yazdıkların dergiler çok güzel. Ama dergi kaybolur. Yani bir ay masada kalır, iki ay masada kalır, sonrasında kaybolur. Bunları daha derli toplu bir şey olmaz mı fikriyle çıktı ortaya ve ben bunları bir araya getirdiğimde demin söylediğimiz gibi aslında bu seccadem ıslanmıyor. Benim daha önce yazdığım makalelerin şiirleşmiş hali diyebiliriz. O makalelerin hepsini şöyle gözden geçirin ne yapabiliriz diye hepsine bir ritim, bir ahenk katarak şiir tadında, şiir yaklaşımıyla belli noktalarda işte nakarat katarak, belli noktalarda akrostiş katarak bunu şiir şekline çevirdik ve seccademiz çıktı. Evet.
Daha önce yazmış mıydınız hiç şiir? Yani makalelerde yer veriyor muydunuz mesela? Yoksa ilk bir kitapla mı böylece olmuş oldu?
Birkaç tane diyelim. Birkaç tane diyelim. Birkaç tane şiirim vardı. Evet. Özellikle Çanakkale şiiri daha önceden yazılmış bir şiirdi. Yaratma Sanatı diye bir şiirim vardı. Daha önce yazılmıştı. Hatırladığım bir iki tane daha vardı. Ama onun dışında şiir yoktu. Böyle bir proje ortaya çıkınca işte gecelerimizi diyelim bu, çünkü geceler daha çok bu işte ön planda oluyor. Gecelerimizi değerlendirirken Şiir tadının, şiir ahenginin, şiir ritminin daha çok olduğunu gördük ve Seccadem Islanmıyor öyle çıkarttık.